İçeride.
Yok, Örümcek Adam'ı da hala izlemedim. Gideceğim ama izlemeye bu hafta.
Güzel ya. <clears throat> İzlemenizi tavsiye ederim.
Ha sen gittin mi?
Ben 17'sinde gittim. Çağatay 12.30'da falan girmiş. Ben de 2'de girdim. 5'te falan çıktım. Gayet iyiydi yani. Hiç böyle 2 saat falan gelmedi bana.
Ha Çağatay gitmişsin işte. Çocuk gitti dedi.
Çağatay'ım da gitti. Ben de gittim. Çağatay hele hele 2 hafta önceden bilet aldı bir de.
Oha o kadar. Ben böyle şimdi çok hype çıkacak ya hani.
Tabii Çağatay'ım o kadar şey.
Öyle oluyor ya böyle şeylerde.
Hı hı.
Ben o yüzden mesela hemen gitmiyorum.
Ya ben de
Hep öyle oluyorum. <clears throat>
evet.
Bence sıfır heyecan yani.
Ha.
Ben de öyle heyecanlı gitmedim. Sadece
Arkadaşım aradı. Ya dedi Spider-Man çıkıyor oğlum. Ya dedim ne güzel.
Ben Spider-Man severim bu arada çünkü benim kendi başıma gidip ilk izlediğim film Spider-Man 2 idi. Bu ikinci şeydi, filmiydi. Tobey'nin olduğu Spider-Man. Hatta benim en sevdiğim de Tobey'nin Spider-Man'idir. Ben en çok kendisini severim.
Ben de Tobey'liyi daha çok seviyorum.
En çok da onu severim. Hatta Spider-Man'i de çok çok severim ama mesela böyle büyük bir heyecanla böyle hadi koşarak giderim hiçbir film için olmamıştır bende. Sadece şey hariç. Harry Potter hariç. Harry Potter'ların hepsine öyle gittim, her birine.
la ben iki sefer sinemaya gittim. Bir Avengers, iki Spider-Man. O da Çağatay çok böyle hype'lı diye.
Furkan desin. Avengers mı?
Ha, Avengers'a gitmiştim ilk.
Ben onu da izlemedim.
<laughs> Ne bileyim. Siz hakkıyla gidersiniz ya işte. Kol kola girip böyle.
Gideriz canım. Var mı lan şeyde Hakkı?
<laughs> Bakayım.
Kayada vardır. Yok mu sinema
Ay seslendir bir
Mehmet'im gelecek mi?
falan filan?
şey söyleyeceğim. Seslendirmesini Harun Can yaptı değil mi Spider-Man'in?
Ha evet.
Ay gidilsin.
Çok iyi ya.
Türkçesine de gidilir o zaman. Ha var vallahi ya. Dur bakayım Hakkı.
Hadi yarın
Dur lan şeye bakacağım. Yarın öğlen seansı boş mu mesela?
şeye gidelim. Dayı bir adamın hikayesi.
Harbi ya, ona gitsek mi hakkı ne diyordum ama ben gelemem ya.
O ne be?
Ne bileyim karşıma çıktı şu an.
Dayı bir adamın hikayesi.
Dayı diye bir şey çıkmış.
İnanılmaz. <laughs>
Ha.
Ada.
Ada.
Aa animasyon var.
Resident Evil'ın filmi de var.
Bu ne ya? Encanto. Encanto ne ya?
Resident Evil kesin çok kötü olacak bu arada ya.
Neden?
Bilmiyorum böyle hiç şey gelmedi.
Başrolündeki kız şey bu arada. Bu buz patenli bir tane film vardı. Ona giden. Ona giden diyorum. Onda oynayan. Adını unuttum.
Vallahi.
Hatta ikinci sezonunu çekmeyeceklermiş. Ben aşırı üzüldüm. Encanto çok mu güzel? Ay, çok merak ettim. Ben arkadaşlar sıfır şaka yıllardır sinemaya gitmiyorum. Yıllardır.
Benim de çok oldu.
Hatta yayınlara başladığım günden beri hiç gitmiyor olabilirim biliyor musunuz? 5 yıl olmuş olabilir sinemaya gitmeyeli.
O zaman abla yarın sabah 15.30'a
Gitmedik mi? Dur
gitmedik mi? Çık ya da
Siz
bakacağım lan yere yer var mı?
şey
Nasıl bakacağız yer var mı?
uyanamazsınız.
Dur satın ala basacağız.
saate tıkla.
Dur hayır, satın ala basacağız.
Spider-Man'den çıkıp Resident Evil'a girelim.
Ha.
Manyak manyak olalım böyle.
<laughs> Akşam da yayına gelip şey yapalım. Yılbaşı ağacı süsleyelim.
Ne yap? Olur.
Şimdi bakıyorum yer var mı diye. Akşam seansı var.
Kardan adam da yaparsın Hakkı.
Ne dedim Mehmet?
Kardan adam da yaparsın sen.
O ne ya?
<laughs>
Ya bir terasa kar birikmişti.
Ha.
Mehmet'im de hiç ben kar görmedim dedi. Ben de yayında kardan adam yaptım.
Şey hakkı 20 Aralık 15.30 boş.
Sırf Mehmet'im için. Abla saatini şimdi konuşmasa mıydık?
Ha. <laughs> Arkadaşlar haberiniz olsun, Kütahya'da yaşıyorsunuz eğer. Biz 20 Aralık 3.30'da gitmeyeceğiz yani, haberiniz olsun.
Yemin ediyorum gelirler.
<laughs>
<laughs> Hiç aklıma gelmedi vallahi. Hiç aklıma gelmedi lan.
Biz dayı bir
Biz
Sana bir şey atıyorum
adama gideceğiz.
dayı bir adamın hikayesine gideceğiz Hakkım'la beraber, değil mi Hakkım?
Hakkı.
Aynen öyle adam.
Şey bu arada çift doz aşısı olmayanları almıyorlar diye biliyorum ben sinemaya, değil mi? Doğru ha.
Evet, almıyorlar.
Aman diyeyim ha, haberiniz olsun.
Şey istiyorlar. O ne Hayat Eve Sığar'dan kod göstermeniz gerekiyor böyle.
Olmayınca da almıyorlar tek dozunuz mozunuz varsa.
Aynen.
<clears throat>
Hakkı'yı almıyorlarmış değil mi?
No Way Home çok mu güzel zincir yuttu, ben merak ettim şimdi bak sen de öyle deyince. <clears throat> 18 yaş üzerine arkadaşlar zorunlu, 18 yaş altında zorunlu olmadığı için aşı.
Hakkı baksana özele bir.
O konuda bir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi yani eğer 18 yaşınızın üstündeyseniz aşınızı zaten olun yani. Niye aşı olmuyorsunuz ki? <clears throat> Aşırı güzel, izlediğim en iyi Marvel. Neler diyorsun ya? Valla dün Can abiyle kahvaltı yaptık.
Bunu yazdığın için ben gitmeyeceğim falan dedim.
Can abiye sordum gittim mi diye. O da daha gitmemiş izlemeye. Harun Can'ın seslendirmeli videosu mu var? Birisi chatten yazmış, merak ettim bak şimdi onu.
Yok şeyi paylaşmıştır. Atayım ben sana onu.
Dur ben açıyorum ya direkt, YouTube kanalında yok mu?
Ha okey. Yok şeyde var. Şu videoyu diyor galiba.
2 dakika 10 saniyelik bir Spider-Man No Way Home seslendiriyoruz diye bir video var.
Attım.
O mu?
Ben şunu görmüştüm. Sana özelden attığımı. Onu da aç istersen. Bilmiyorum hangisinden bahsetti arkadaşım.
Tamam, bu doğru. Tamam, bakıyorum. Paylaşayım mı ikinizle ekran?
Olur.
Buyurunuz efendim, durunuz.
Olur.
Size de veriyorum ekranı. Dikkat edin, benim spoiler'a sinema filmleriyle alakalı hiç spoiler sıkıntım yok. Dizilerle ilgili de yok. Ben oyunlarla ilgili spoiler verilmesinden nefret ediyorum. <laughs>
Çok beklediğim bir şey olmadığı için ben de üzülmem açıkçası.
Ya ben de öyle.
Haruncan'ın hiç TEDx konuşmasını izlediniz mi? Çok güzel bir konuşma. Muhteşem.
Bir kısmını izledim.
Sen herkesin Peter Parker'ın örümcek adam olduğunu unutması için istediğin büyüyü bozunca ziyaretçiler gelmeye başladı.
Goblin.
Hem de her evrenden.
Merhaba Peter.
Affedersin, senin adın neydi?
Doktor Otto Octavius.
<laughs> Abi harbiden adın ne senin?
Başkaları da var. Onları geri yollamalıyız.
Ay heyecanlandım.
Aralık ayında.
Karanlığa dalıp bir hayaletle çarpışacaksın.
Harun Can'ı izliyorum fragmandan.
Ne demek bu?
Hepsi örümcek adamla savaşırken ölüyor. Bu onların kaderi. Üzgünüm evlat.
Evet, ben de.
Sakın. İşte bu yüzden hiç çocuğum olmadı.
Peter, çok zorlanıyorsun. İstediğin her şeye sahipsin. Bu arada dünya seni seçime zorluyor.
Hepsi benim suçum. Herkesi kurtaramam.
Geçmeye başladılar ve onları durduramıyorum.
Örümcek Adam Eve Dönüş Yok.
Bu başıma gelen en şahane şeylerden biri ama bir daha yapma sakın.
Yakında sinemalarda.
Kendisi de öyle hareketleriyle aynısını yapıyor.
Çok iyi ya.
Çok hoşuma gidiyor o yüzden.
Ali İhsan Varol'u hiç yakıştıramadım.
<laughs>
He?
Ya Harun Can Türkiye için çok önemli bir kıymet bence ya. Gerçekten öyle. Öyle. Like'ımızı da attık. Gitmeyenler varsa hala. <clears throat> Yarın gidiyorum. Vallahi ben şöyle düşünüyorum. Eğer ki beğenirsem bir de orijinal diliyle izlerim ben bunu. <laughs> İlkini bir dublaj izleyelim bakalım. Normalde aslında dublaj bu arada izlemem.
Olabilir.
Sadece bazı çok iyi animasyonlar var. Onları dublaj izlerim. Bayılırım. Hatta özellikle Ice Age, Ejderhanı Nasıl Eğitirsin, Shrek serileri.
Aa, o çok iyi.
Onların seslendirmeleri aşırı aşırı iyidir. Türkçe seslendirmeleri. Hatta bence normal hallerinden çok daha güzel kesinlikle. Bunu hiç şey yapmadım ama daha önce hiçbir Marvel filmini dublajlı izlemedim.
Aa, öyle mi diyorsun Ozisart? <clears throat> Ama ben dublaja karşıyım. O dili daha güzel öğreniyorum orijinali. Ya orijinali duyguyu da daha iyi alıyorsun kesinlikle. Buz Devrisi üstüne tanımam. Yekta Kopan efendim.